Evet. Öncelikle WhatsApp yo, ne habersiniz millet? Ee, videoyu normal çekecektim ama sandalyeyi gördüm, orada dönen sandalye, bir dönüş yaparak giriş yapmak istedim. O yüzden bekleyin. Evet, şimdi bu videoda muhtemelen kimsenin merak etmediği ama benim e, açıklama ihtiyacı hi- hissettiğim, ne yaptım, neredeydim, o bir oradayım bir burada, kendini yılan yap kardeşim tarzı e, şeylerden bahsedeceğiz. Hemen bir özet geçersek, iki yıldır A B D kovalıyordum. A B D'ye ayak bastım, üç ay falan oldu. üç ay bir yıl gibi hissettim falan, böyle dertli süreçleri hemen geçeceğim. Sonuç olarak ev açtım, artık mutfağım var. Gördüğünüz gibi sandalyeden de arkaya dönüş yaptım. Yani o fakir çocuk şey geri geldi falan hesabı, artık imkanımız da var. Yani gördüğünüz gibi makineleri dizdim buraya. Neyse, bunlar sonra, şimdi göstermiyorum. Sonranın içeriğini çalmayalım. Yani özgürlük kazanmam gerekiyordu anlayacağınız. Özgürlüğü kazanmak da tabi günümüzde kolay işler değil. Hele Türkiye'de hiç kolay değil. O yüzden A B D kovalıyordum bir şekilde atayım kendimi diye. İşte burada da özgürlük kapısının anahtarını açan en nadide anahtarlardan biri olan para. Para kovalıyorduk. O yüzden on dört on beş saat modern kölelik hesabı yapıyorduk. Hatta bu Fular, Fular Sentelek değil. Yani deniz ötesindeki seslerden o şey sesli kitabı dinleyin, böyle on dört on beş dakika efso. Yani uzun lafın kısası, sıkı tutunun, sıkı tutunun, hatta duvara çivileyin. Bu tarz şeyleriniz varsa, tablonuz, aynanız, bilmem neyiniz varsa duvara çivileyin. Çünkü piyasa fena sallanacak. Görüşmek üzere.